Merhaba arkadaşlar. Bugünkü programımız Bu Film Nasıl Çekildi serimizde sevgili yönetmen arkadaşımız Ufuk Cebeci'yi konuk ediyoruz. Ufuk Cebeci bize yaptığı filmlerden ve sinema sektöründen biraz söz edecek. Ama öncelikle Ufuk Cebeci'yi biraz tanıyalım. Kendinizi anlatır mısınız hocam?
Teşekkür ederim öncelikle davetiniz için. Ben yaklaşık 16-17 yaşlarında bu sektöre girdim. İşte 20 yılı aşkın bir süredir buralardayım. Osman Sınav'ın yanında başladım. İşte prodüksiyon asistanlığı, set, ışık, kamera, reji vesaire derken birçok alanında çalıştım. Sinema ve televizyon tarafının. Sonrasında bir reklam ajansı sürecimiz oldu. Burada da yine tabii ki prodüksiyon çalışmaları yapıyorduk. Birçok prodüksiyon firması ve yapım firmasıyla çok uzun zamanlar çalıştık. Film afişleri yaptık, afiş fotoğrafları çektik. Bunun dışında farklı prodüksiyon işleri yaptık. Ama bu ajans sürecinin sonlarına doğru tekrar tamamen sinema dünyasına dönüp yapım ve şahsi olarak yönetmenlik tarafına ağırlık vermeye başladım. Kısa filmler, reklam filmleri çektim, tiyatro yaptım, bir tiyatro oyunu yönettim.
Tiyatro prodüksiyonu.
Evet, tiyatro prodüksiyonu yapıyorduk fakat ben bu çektiğim Veda Partisi filminin öncesinde bir de tiyatro yönetmenliği yaptım. Anneme Yolculuk diye bir oyun yaptık. Gonca Gül Sunar'ın başrolünde oynadığı. Sonrasında Veda Partisi filmi benim ilk uzun metraj filmimdi. Bu sürece kadar da yine kamera arkasında genel koordinatörlük, işte işin kreatif tarafında ağırlıklı olmakla beraber bütün bu prodüksiyon ve post prodüksiyon tarafının genel koordinatörlük kısmını üstlendim birçok sinema filmi projesinde. Geçtiğimiz sene 2024 Nisan ayında Veda Partisi filmini çektik. Haziran'da vizyona girdi. Şu anda da C Takımı 2 diye bir film çektik. 14 Şubat'ta vizyona girdi. Seyirciyle buluştu. Öncesinde geçen sene C Takımı 1 diye bir film çekmiştik. Daha öncesinde yine aynı yapım firmasıyla Green Art'la beraber 5 tane sinema filmimiz var. Bu yazın Ağustos ayında da yeni bir film projemiz daha var. Yine bir devam filmi olacak. Şu an henüz daha açıklanmadığı için bahsetmiyorum.
Peki hazır filmlerden söz etmişken sizle çalıştığım için biliyorum. Kısa bir süre önce şeyi fark ettim. Siz filmin gerçekten mutfağından geliyorsunuz. İşin kamera kısmında da, edit kısmında da, pre-prodüksiyonda da, post prodüksiyonda da hakimsiniz. Burada da yer alıyorsunuz. Hatta yönetmenliğin dışında çeşitli projelere, prodüksiyonlara genel koordinatörlük de yapıyorsunuz ki bunlardan biri şu an vizyona girmiş olan C Takımı 2 filmi.
Evet.
Bundan söz etmeden önce C Takımı 2'den biraz aslında bu geçtiğimiz sene vizyonda yer alan filminiz Veda Partisi'nden söz edebilir misiniz? Türü neydi, konusu neydi? Çünkü benim bildiğim kadarıyla filmin türü ve konusu cidden ilginç. Türkiye'de çok fazla karşılığı olmayan, çok bu türden bir alt tür film olmayan tarz.
Yani şöyle aslında bir komedi filmi. Film Veda Partisi ismi aslında iki farklı anlamı var. Hem bir bekarlığa veda partisi bu. Yani bir 5 yakın kadın arkadaşın İçlerinden birisinin evlenmesi dolayısıyla hazırlıkları bir bekarlığa veda partisi eğlencesini anlatıyor. Ama bir yandan da bu 5 kadından bir tanesinin eşi Toygan Avanoğlu'nun oynadığı karakter Veda Partisi isimli bir siyasi partinin başkanı. İşler belli bir yerden sonra çetrefilleşiyor ve Veda Partisi ve Veda Partisi birbirine giriyor.
Ha, bir siyasi parti.
Aynı zamanda bir siyasi parti Veda Partisi. Bu filmin bir süre sonra ikincisini de çekmeyi düşünüyoruz. Biraz daha siyasi Veda Partisi tarafından söz eden bir film olacak. Böyle bir planımız var ilerleyen dönemlerde.
Evet, fikir bence çok güzel. Hem siyasi bir partiye gönderme olması hem de bekarlığa veda partisi anlamında olması son derece güzel, güzel bir fikir. Peki bu filmi yakın zamanda sinemada izleme olanağı olmayanlar nasıl izleyebilirler?
Sanıyorum Nisan ya da Mart ayında Amazon'da yayınlanacak, Amazon Prime'da yayınlanacak Veda Partisi filmi. Yaz sonunda da ulusal bir kanalda yayınlanacak. Bu şekilde izlenilebilir. Bu süreçte tabii filmin hazırlık, çekim ve sonrasındaki süreçte filmin hikayesini yapımcımız Vahdet Erdoğan yazdı. Aslında birkaç gerçek hikayeye dayanan bir senaryo. Senaryosunu Barış Başar yazdı. Diğer projelerimizde de beraber çalıştığımız senarist arkadaşımız. Bu Veda Partisi, Bekarlığa Veda Partisi olan kısmı nispeten yaşanmış bir hikaye. Çevremizden arkadaşlarımız yaşadığını bize anlattığında bunun çok güzel bir sinema filmi olabileceğini düşündük açıkçası.
Özellikle 5 erkek değil de 5 kadın olması da bence ilginç bir çıkış noktası olmuş.
5 kadın, evet. Yani 5 arkadaşımız bir bekarlığa veda partisi için villaya gidiyorlar. Villada yaşadıkları komik ve gerilimli anları bize anlattılar. Biz tabii ki bunu kurgusallaştırarak, abartarak bir senaryo haline dönüştürdük. Bunun içerisinde tabii ki siyasi veda partisi kısmı yok. Bu da başka bir gerçek hikayeden aldığımız bölüm. Biz bu iki gerçek hikayeyi birleştirip ortaya kurgusal bir senaryo çıkarttık. Nisan ayında, 2024 Nisan ayında Yalova Armutlu'da çektik bu filmi. Sonrasında 14 Haziran'da da vizyona girdik. Aslında burada biz farklı bir şey de denemiş olduk. Sinemanın durumu belli.
Evet, artık sinema salonlarına çok fazla.
Maalesef öyle. Yani çok büyük filmler bile gişe yapamazken belli dönemlerde hani Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat gibi bir sinema dönemi vardır. Hatta Aralık, Ocak falan oldu yani bu 2-3 aya maalesef ki sıkıştı. Bütün büyük filmler, gişe yapacak bütün filmler bu döneme geliyor ve birbirleriyle aslında savaşıyorlar. Bu da biraz sinemayı aşağı çekebiliyor. Çünkü sinema izleyicisi çok az ve bu sinema izleyicisi bir kısmı belki de senede bir defa iki defa filme giden insanlar.
Dolayısıyla baktıklarında bu sene hangi filme gideyim ya da bu ay hangi filme gideyim dediğinde çok fazla iyi film bu Ocak, Şubat, Aralık, Ocak, Şubat dönemlerine denk geliyor. Burada da aslında sinemacı tarafında, yani sinema salonu sahipleri ve yöneticileri tarafında bu çok rahatsız edici bir durum. Çünkü 7-8 aylık bir boş dönemi var sinema salonlarının. Doğru düzgün iyi filmlerin girmediği, ağırlıklı yabancı filmlerin ya da daha düşük çaplı filmlerin, korku filmlerinin vesairelerin girdiği bir dönem var ve burada sinemacılar çok fazla maalesef ki gelir elde edemiyor. Biz bu sıkıntıyı da bildiğimiz için Haziran'da koyacağız bu filmi dedik.
Bu boşluğu değerlendirmek süper, harika bir fikir ki bence sinema cidden hala tartışılan bir konu yok.
Yani sinemanın aslında olmadığı zamanda koyacağız.
Sinema sinemada mı izlenilmeli, evde mi izlenilmeli? Kesinlikle sinema sinemada izlenilmeli. Verdiği duygu bambaşka. Siz de çok cesurca hareket etmişsiniz bence. Çünkü geçtiğimiz son birkaç senede pek çok yapımcı filmini sinemaya sokmadan direkt dijital platformlara oynatıyor. O yüzden cidden takdire şayan bir örnek gösteriyorsunuz. Sonraki yapımlarınız sinemada yer alacak olanlar ve şu an vizyona giren C takımı 2, umarım gişesi bol olur.
Teşekkür ederim.
Ben de yarın gidip izleyeceğim. Hazır buradan girmişken hocam, sinemanın dijital dönüşümü, dijital devrimle beraber sinemadaki salonlardaki izleyici azalmasının ve bunun prodüksiyonlara yansıması üzerine biraz konuşmak istiyorum. Çünkü bizim sizle de bir araya gelmemiz biraz bunun üzerinden oluştu. Artık çok büyük prodüksiyonlar ya da çok büyük teknolojinin sayesinde büyük kameralara, büyük sistemlere gereksinim duymadan çok daha kompakt sistemlerle filmler çekilebiliyor. Siz de nispeten bu yolu tercih edenlerden birisiniz. Hatta MediaCast ailesinden Blackmagic kamera sistemlerine geçiş yaptınız. Pyxis 6K prodüksiyonlarınıza dahil ettiniz. Pyxis 6K'yı tercih etme sebebiniz, biraz bundan söz edebilir misiniz? Neden öyle kompakt bir sistem ve daha bütçeye yakın? Çünkü çok bütçe dostu. Söz konusu kameranın emsallerine baktığımız zaman fiyat aralıkları çok daha yukarıda.
Kesinlikle.
Sizi Pyxis 6K, Blackmagic ekosistemine iten kararlar, fikirler nelerdi?
Aslında şöyle, yine günün sonunda konu sinema izleyicisine bağlanıyor. Yani sektör ve sinema izleyici rakamları buralardayken artık çok büyük rakamlı prodüksiyonlar makul olmamaya başladı. Yani bugün bir sinema filminin en kötü çekebileceğiniz sinema filminin maliyeti 20-25 milyonlara çıktı. Dolayısıyla bu rakamlara çektiğiniz bir filmi gişe karşılığı ne kadar olacak tahmin edemiyorsunuz.
Kompanse edemeyebiliyorsunuz.
Çok büyük risklere girmiş oluyorsunuz ve bu sadece biz değil, çok daha büyük yapım firmaları da artık bu sistemlere geçmeye başladı ya da geçmeyi planlıyor. Kendi ekipmanlarını almak, rental'lar tarafındaki maliyetleri düşürmek ve daha hibrit ekipman ve ekiplere geçmek gibi stratejiler var. Yani bir sinema filmini bugün 100 kişilik bir ekiple çekiyorsunuz. 3-4 haftalık, 5 haftalık bir süreçten bahsettiğimiz zaman inanılmaz maliyetler ortaya çıkıyor ve bugünkü düzende de bu maliyetlerle artık film üretmek imkansız hale gelmeye başladı. Yani birçok yapımcı da film üretmemek yerine bu sistemlere geçmeyi tercih etti, edecek ya da etmek zorunda kalacak. Bu diziler için de geçerli, daha farklı yapımlar için de geçerli. Fiyat performans olarak da Pyxis tarafı bizi tabii ki cezbetti. Aldığımız sonuç neredeyse aynı. Diğer büyük ekipmanlarla kıyasladığımızda testte o zaten evet yani tartışılmaz.
Fiyat farkı zaten 20K.
Ama öyle bir performans farkı tabii ki yok. Yani seyircinin anlayabileceği türde bir performans farkı kesinlikle yok. Biz bu ekipmanları aslında biraz daha dijital taraf için planlamıştık. Biraz YouTube tarafına yatırım yapmaya başladık açıkçası. YouTube'da diziler, programlar çekmeye başladık. Cinegreen diye bir program çekiyoruz.
Evet, Cine Green kanalınız da var.
Evet. Psiko Dizi diye bir program çekiyoruz ve YouTube kanalımızda 4 tane YouTube dizisi projemiz var şu an. Senaryosu yazılmış hazır.
YouTube kanalının ismi Cine Green.
Programın ismi Cinegreen, YouTube kanalımızın ismi Green Art TV.
Green Art TV.
Bu kanalı biz biraz daha bir dijital platform, bir televizyon kanalı gibi değerlendirip sinema televizyonla ilgili programlar ve diziler planladık.
O zaman sinema severlerin takip etmesi, izlemesi gereken kanallardan biri.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani burada kendi projelerimizin içerikleri de mevcut. Bu zamana kadar işte Green Art filmin yapımcılığını üstlendiği 5 filmin içerikleri de mevcut. Aynı zamanda özel içerikler de mevcut. İşte bu bahsettiğim programlar ve çekmeye başlayacağımız diziler. Şimdi biz her ay bir YouTube dizisi çekmeyi planlıyoruz 2025 yılı içerisinde. Dolayısıyla sinemada kullandığımız ekipmanlarla ya da rental yöntemiyle bunu yapmak maalesef ki çok mümkün değil maliyet açısından. Bu performansı yükseltmek için, daha fazla içerik üretebilmek için böyle bir yola gittik. Ama bu yola çıktıktan sonra gördük ki kamerayı da ekipmanları da kullanmaya başladıktan sonra biz bu ekipmanlarla sinema seviyelerine de çıkabiliyoruz.
Kesinlikle. Zaten ilk testimizde şey hatırlıyorum. Irix lenslerini Pyxis'lara takmıştık. Siz verdiği alan derinliği ve kesinlikten dolayı da etkilenmiştiniz ki keza pek çok yapım evi de arsenal olarak tamamıyla kendi ekipman stoklarını oluşturmaya başladı. Genelde de o eski pahalı sistemler yavaş yavaş biraz ne yazık ki yerini yeni teknolojinin ve daha bütçe dostu teknolojinin yerine bırakıyor. Son olarak sormak istediğim bir soru daha var hocam. İlerleyen zamanlarda film prodüksiyonlarının düştüğünden dolayı dizilerin daha öne çıkmasından bir yandan söz ettiniz. YouTube'a içerik, YouTube'a dizi hazırladığınızı söylediniz. Yeni sinema biraz da YouTube dizilerine doğru yönelecek mi? Çünkü şu an ben de YouTube'u açtığımda çok fazla yerli, çok fazla demeyeyim aslında yeteri kadar da yok. Avrupa'da ve Amerika'da daha fazla olduğunu biliyorum. Hatta ilk 2000'lerin başında sanırım web seriler çıkardı.
Buradaki talep ya da arz kısmında siz nasıl kendinizi konumlandırıyorsunuz? Ağırlıklı olarak YouTube serilerim çekmeyi düşünüyor musunuz? Yoksa o da sadece gittiğiniz yollardan biri fakat daha çok sinema ağırlıklı mı gideceksiniz?
Tabii ki sinema ağırlıklı devam edeceğiz. Yani biz sinema seyircisinin az olmasından ve sektörün daralmasından bahsederken sinemayı bırakıp başka bir tarafa yönleniyor olmamız zaten çok abes bir durum olacak. Aksine biz sinema tarafını arttırmaya yönelik bir...
Diziler üzerinden destekleyerek.
Evet, yani bu tarafta farklı bir yolda dijital tarafa projeler üretirken senede 1-2 sinema filmi çekerken bunu 3'e 4'e belki 5'e çıkartma üzerine planlar yapıyoruz. O yüzden böyle hibrit sistemleri de denemeye başlıyoruz. Fiyat performans anlamında daha katkılı, faydalı olabilecek. YouTube tarafı ya da dijital taraf çok başka bir taraf. Yani yepyeni bir taraf. Birçok aslında yapım şirketi bunlara ağırlık vermeye başladı. Ama bu kesinlikle sinemayı azaltmak ya da sinemanın yerine koymak değil, sinemayı destekleme amaçlı böyle bir yol izlemek gibi. Yani bu tarafta da bir şeyler yapıp buradan bir gelir elde edip yine sinemaya aktarma tarafındayız biz.
Çok güzel.
O yüzden sinema kesinlikle artarak devam edecek ve bunu tabii ki hep beraber tüm işte yapım firmaları, seyirciler, oyuncular, ekipler beraber elini taşın altına koyarak yapmak zorunda. Biz de bunlardan birisi olduğumuzu düşünüyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz sinema için.
Kesinlikle sinema sektörünün bu kısmında da sinemaya katkı sağlamak ve sinema üzerinden yine sinemadan kazandığınızı sinemaya yatırmak anlamında çıktığınız yol bence çok onurlu, çok güzel. Dediğim gibi takdire şayan.
Teşekkür ederim.
Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim.
Bugünkü program içeriğimizi burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki Bu Film Nasıl Çekildi serimizde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.